Şimdi canlarım, burada seni seçtim Pikachu. Şimdi 3 tane kartımız var. Birinde Lamborghini, diğer ikisinde ise koyun var. Seç birini.
En sağdaki.
En sağdakini seçtim bak. Bunu seçtim. Tamam mı? Şimdi buranın ihtimali kaç oldu? %66. Ha, virgülü de var. Boş ver virgülü. Burasının ihtimali kaç? %33. Şimdi soruyu ben sordum. Cevabı biliyorum hangisinde olduğunu. Ve diyorum ki sana bunda yok. Yok. Bunu açtım. Sana soruyorum. Değiştirmek istiyor musun seçimini?
Evet.
İstiyor musun, istemiyor musun?
Evet.
İstiyorsun. Hangi ne? Bunu mu alacaksın? Bunu aldın. Bak aldın. Yeni seçimin bu. Sen şimdi ne yaptın? Lamborghini'yi kazandın. Böyle mi yazılıyor? Neyse artık. Böyle yazdık. Şimdi Lamborghini'yi kazandın. Neden kazandın? Çünkü senin yeni ihtimalin artık %66. Bak ilk başta bu %33'tü ya. Bu tarafa %66 kalmıştı. Birini eledik. Bunun ihtimali ne oldu? %50 değil. %66 idi ya, tamam mı? Buna %66 kaldı. Bu hala %33'tür. Okey? İstatistik böyle işler. O yüzden sen ne yaptın? Lamborghini kazandın. Eğer bunu hala ısrar etmiş olsaydın ne olacaktı? Koyunla ha burada gezerdin ha burada. Tamam. Teşekkür ederim. Kapat.